Yeni seçilecek belediye başkanından beklentileriniz neler?
Şimdi öncelikle iş sorunu var burada ve hiçbir şekilde iş imkanı yok burada, bulunmuyor. Bir seneden beri iş arıyorum, kesinlikle yok. Öncelikle iş olasılığı çözülmesi gerekiyor. Seçimim de direkt Belgin Hanım olacak tabii ki. İnşallah umarım kazanır. Çünkü her sene aynı adayı görünce insanlar boğuluyor. Çünkü ortada Edirne'de hiçbir şey kalmadı. En azından farklı bir insan gelirse belki düzelir her şey. O yüzden Belgin Hanım.
İyi bir belediye başkanı isterim tabii şey yapmasını. İyi bir adam yani gelsin, işlemsin, işlemini yapsın, güzel yapsın isterim tabii yani. Adam değişsin yani dediğim yani. Değişsin tabii yani. Değişsin yani bak, bakım olmuyor. Herkes şikayetçi. Yani bir mahallelerde gezemiyoruz. Her taraf çukur. İyi bir güzel bir adam gelsin bu yolları yapsın yani. Bu pislikten kurtarsın bizi diyeyim yani.
İktidardaki belediye başkanı seçilirse çok şey isterim. Çünkü Edirne'de yapılması gereken eksiklikler var. Yollarımız çok kötü ilk etapta. Sonra yeni yerleşime açılan bölgeler var. Mesela TOKİ'nin o taraftar. O taraflardaki su tesisatında yani sıvı tesisat probleminde de hatalar var. Biz kendimiz de oralarda oturduğumuz için görüyoruz bunu. Sorunlar büyük ama giderilmeyecek de sorunlar değil.
Çalışmalar lazım yani. Yollar çok bozuk yani. Yolların çukurlu mukurlu yani yapılan yerler de pek iyi değil yani. Yapılan çalışmalarını istiyoruz.
Bu sefer belediye başkanımız bayan olsun. Bayanlar daha fedakar, daha düzenli, her şeyi pratik yapıyor. Yani biz bu Edirne'nin güzelleşmesini istiyoruz ya. Resmen batırdı Edirne'yi. Ben yani doğdum büyüdüm Edirne'yi. Ben Edirne'nin göbeğinde oturuyorum. Ya çukur yollar, çamur, berbat. Çok güzel şeyler bekliyoruz inşallah.
Tercihiniz?
Tercihimi söylemem.
Zaten söylediniz ya.
<laughs> Tabii ki Belgin İba.
Siz ne diyorsunuz?
Aynı aynı ya evladım. Hepsi aynı. Bayan olsun. Bayan olsun. Herkes çile çekiyor. Çile çekiyor. Ne oldu bu günler böyle? Mahvolduk. Mahvolduk.
Güzel şehrimiz, Serhat şehrimiz, Edirne'miz bak ne halde. O kadar ziyaretçi gelirdi artık gelmiyor.
Bizim belediyemizde yapılması gereken ulaşım. En büyük problem Edirne'nin ulaşımı. TOKİ'de yaşıyorum mesela. TOKİ konutlarında. Ben 5B'yi tam 1,5 saat bekliyorum. Yani bu öğrencilerin zamanında belki süre daha az olabilir. Hani bunun arkasına dayanıyorlar bazen. Diyorlar ki öğrenci zamanında işte 15 dakikada bir çalışıyoruz gibi konuşuluyor ama bu böyle değil. Belli bir saatten sonra mümkün değil. Ne çarşıya inebiliyoruz. Okul önlerindeki köpek yani çocuklara saldırıyor. Köpek sorunu, mahallede aralarındaki köpek sorunlarını çözebiliriz. Yani en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de dediğimiz gibi yine yollar var. Bu yollar problem. Çamur, batak. Edirne çok uzun zamandır yatırım hak eden bir şehir olarak tahmin ediyorum. AK Parti diyorum, açık açık söylüyorum. Belgin Başkan da inanıyorum. Edirne için güzel şeyler yapacağına inanıyorum. İnşallah hayırlısı olur.
Her zaman tabii ki de altyapı, ulaşım. Edirne'yi Edirne yapacak. Bu kadar basit. Tabii ki Belgin İba yapacak bir şey yok. Ya ben direkt Cumhur İttifakı Belgin İba'nın farklı kazanacağını düşünüyorum.
Altyapı, yollar tabii ki. Onların üzerine çalışmasını isterim. Özellikle altyapı yani sorunu. Yollarda sıkıntılar var. Daha güzel, daha modern bir şehir haline getirilebilir.